Merhaba sevgili çocuklar, Konuk Öğretmen kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğal sayılara en yakın onluğa yuvarlama ve en yakın yüzlüğe yuvarlama konusunu öğreneceğiz. Bir sayıyı biliyorsunuz en yakın onluğa yuvarlarken birler basamağına bakıyoruz. Eğer birler basamağında 1, 2, 3, 4 varsa bu sayı kendi onluğuna yuvarlanıyor. Eğer birler basamağında 5, 6, 7, 8, 9 varsa bir sonraki onluğa yuvarlandığını hatırladınız. Burada kritik olan sayımız 5'ti. 5 ortada bir sayı olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlanır. Bunu unutmayacağız. Bu konuyu anlayabilmemiz için en iyi yöntem zihninize bir sayı doğrusu canlandırmanızdır sevgili çocuklar her zaman. Bir sayı doğrusunun, bu tahtada gördüğünüz sayı doğrusunun, yani 1 ile 10 arası, 0 ile 10 arasındaki sayı doğrusunu kafanızda her zaman canlandıracaksınız. 5 koy sayıyı ona göre yerleştireceksiniz zihninizde ve o zaman çok daha rahat bu konuyu anladığınızı göreceksiniz. Şimdi burada 47 sayımız var. Bu 47 sayısı öncelikle hangi iki onluğun arasında bunu belirlemeye çalışıyoruz. 47 sayısının kendi onluğu zaten onlar basamağında 4 olduğu için 40. Bunu koydun öncesine, kendi onluğuna. 40'tan sonra hangi onluk geliyor? 50. Bunu da sayı doğrusunun diğer ucuna yerleştirdin. Şimdi bak, zihninde canlandırdığın zaman bir 47 sayısının sayı doğrusu üzerinde hangisine yakın olduğunu görüyorsun değil mi? Ama biz kuralımızı hatırlayacağız. Ne diyeceğiz? Eğer birler basamağında 7 varsa sayı bir sonraki onluğa, yani yukarıya yuvarlanır diyeceğiz. 50'ye yuvarlandığını anlayacağız. Ama bunun en iyi yöntemi kafanda, zihninde bu sayı doğrusunu her zaman canlandır. Peki bir örnek daha görelim. 23 sayısını düşünüyoruz. 23 sayısının öncelikle hangi iki onluk arasında olduğunu zihninde canlandır sayı doğrusu üzerinde. Burada sayı doğrusu üzerinde canlandırdın. Kendi onluğunun 20, bir sonraki onluğun 30 olduğunu gördün. Tamam, bundan sonra sayı doğrusunda yerleştir bakalım 23 sayısını. Evet. Bak zihninde bu ekran görüntüsünü zihninde canlandırdığın zaman hangisine yakın olduğunu görüyorsun ama yine de kuralımızı hatırlayacağız. Ne diyorduk kuralımızda? Birler basamağına bakıyorduk. Birler basamağındaki rakam 3 ise kendi onluğuna yuvarlanır. O zaman 20'ye yuvarlıyoruz sevgili çocuklar. Peki şimdi sayı doğrusu görmeyeceksiniz ve bu ekranda gördüğünüz sayıları yuvarlamaya çalışacağız. Öncelikle sayı doğrusunu gözünde canlandırdın. 32 sayısını yuvarlayacağız. Ne yapıyoruz? 32 sayısının kendi onluğu 30, sonraki onluğu 40. 30 ile 40 arasında yerleştirdiğin sayı doğrusunda 32'yi de yerleştirdiğine göre bak hangisine yakın olduğunu aslında senin gözünde canlandı. Ne yapıyoruz? Birler basamağı diyoruz ki 2 ise kendi onluğuna yuvarlanır 30. 86 birler basamağında ne var? 6 var. O zaman bir sonraki onluk 90'a yuvarlanır. 74 sayısı 70 ile 80 arasında bir sonraki Birler basamağında 4 olduğu için kendi onluğuna yuvarlanır. 70'e yuvarladık. Peki 99 sayısı ne yaptık? 90 ile 100 arasında birler basamağında 9 olduğu için sonraki onluğa yuvarladın. 100'e yuvarlamış oldun. Peki aynı şeyi biz yüzlüğe yuvarlarken de yapacağız. Bu sefer ne yapacağız? Bir sayıyı en yakın yüzlüğe yuvarlarken sayının onlar basamağına dikkat edeceğiz. Biraz önce birler basamağına bakmıştık onluğa yuvarlarken, şimdi onlar basamağına bakıyoruz. Sayının onlar basamağındaki rakam 5'ten küçük ise sayıyı kendi yüzlüğüne, onlar basamağındaki rakam 5'ten büyük ise sayıyı sonraki yüzlüğe yuvarlıyoruz. Unutma. Kuralımız çok basit. 0, 1, 2, 3, 4 aşağı yani kendi onluğuna, 5, 6, 7, 8, 9 yukarı yani sonraki yüzlüğe yuvarlanır diyoruz. Peki yine sayı doğrusu üzerinde her zaman canlandırmanı istiyorum. Sayımız 362. 62'ye aldın iki şey arasında. Öncelikle 362 hangi iki yüzlük arasında? Kendi yüzlüğü 300 değil mi? Koydum başa 300'ü. Sonraki 400. Evet, 300 ile 400 arasında. Onlar basamağına baktın 60 var. Yani biz 6'ya götüreceğiz bu sayı doğrusu üzerinde. 6'nın olduğu bölüme götüreceğiz biz bu sayıyı. 362'yi yerleştirdin arkadaşım. O zaman 6 olduğuna göre birler onlar basamağında sonraki yüzlüğe yuvarladın. 400'e yuvarlandı. Peki bir örnek daha görelim. 829. Hemen öncelikle kendi yüzlüğü 800. Sonraki yüzlük 900. İki yüzlük arasında ben bu sayıyı yerleştirmem gerekiyor. Onlar basamağında 2 olduğuna göre ne yapacağım ben bunu? Kuralımı hatırladım. Eğer 0, 1, 2, 3, 4 varsa kendi yüzlüğüne, 5, 6, 7, 8, 9 varsa sonraki yüzlüğe yuvarlanır diyorum. O zaman ne yaptım? Kendi yüzlüğüne doğru yuvarladım. Gitti. Bir sayıya daha bakalım. 654 sayısı. Evet, 654 sayısı. Önce hangi yüzlükler arasında? Kendi yüzlüğü 600. Sonraki 700. Bu ikisinin arasında olmak durumunda. Onlar basamağına baktım. 5 var. 5 kritikti. Ne yapıyorum? Tam ortada. Sonrakine yuvarlıyordum. O zaman ne yapacağım? Kuralımı hatırladım. 5, 6, 7, 8, 9 varsa onlar basamağında sonraki yüzlüğe yuvarladım. Gitti. Peki örneklere bakalım. 143 sayısı 100 ile 200 arasında olduğuna göre bunları hemen 100 ile 200 arasında sayı doğrusunda yerleştiriyorum. Sonra onluğuna baktım 4. Hemen kuralımı hatırlıyorum. 1, 2, 3, 4 kendi yüzlüğüne. O zaman 143'ü 100'e yuvarladım. 278 sayısı kendisinin yüzlüğü 200. Sonraki 300. 200 ile 300 arasında yerleştirmem gerekiyor. Onlar basamağında 7 olduğuna göre sonrakine yuvarlanır. Gönderdim 300'e. 521 sayısı 500 ile 600 arasında. Onlar basamağında 2 var. Kendi yüzlüğüne gönderiyorum. 500.
689 sayısı 600 ile 900, 600 ile 700 arasında. Onlar basamağında 8 olduğuna göre sonrakine gitmesi gerekiyor. Gönderdik 700'e. Bu şekilde dersimizi bitirmiş olduk sevgili çocuklar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.